Herkese merhabalar. Bugün yeni videomda karşınızdayım ve bugün gerçekten sınırları zorlayan bir web sitesini inceleyeceğiz. Run the Gauntlet. Öncelikle bu site on sekiz yaşının altındaki kimse için uygun değil ve içerisinde kimseye önermeyeceğim videolar ve görseller bulunmakta. Bu yüzden girmekte kararlıysanız lütfen önce videomu izleyin. Ayrıca bazı içeriklerde hayvanlar da bulunmakta, o yüzden baştan uyarıyorum. Siteyi anlatmadan önce bu tarz içerikleri beğeniyorsanız lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Run the Gauntlet ya da Running the Gauntlet internette var olan bir challenge. Bu isim aslında oldukça eskiye dayanmakta. İlk defa on yedinci yüzyılda görülen bir ceza sisteminin adıdır. Suçlu olduğu kabul edilen kişi iki sıra asker arasında koşuyor. Askerler de ellerinde sopa ya da silahla ona saldırıyorlar. Eğer mahkum koşuyu tamamlayıp sona ulaşırsa cezası bağışlanıyor. Yani bir nevi meydan dayağı diyebiliriz. Ama bizim videomuzun asıl konusu olan Run the Gauntlet bir şok sitesi. Burada amaç internet kullanıcılarını bir challenge'a sokmak. Sitenin challenge bölümünde yirmi video bulunmakta ve hepsi birbirinden rahatsız edici. Bu yirmi video beş kısma ayrılmış. Acemi, kolay, orta, zor ve inanılmaz şeklinde ilerliyor. Ve bu videoların hepsi şok videoları. Şok videoları genellikle kanlı olurlar ve sizi şok etmeyi amaçlarlar. Yani siteye girip challenge kısmına basarsanız meydan okumayı kabul etmiş oluyorsunuz. Ceza yöntemi olan Run the Gauntlet'le neden isim benzerliği taşıyor? Çünkü videoların hiçbirini durduramıyorsunuz ve diğer videoya geçemiyorsunuz. Çünkü bir videoyu bitirmeden diğerine geçmeyi engellemişler. Ve videonun üstüne tıkladığınız zaman videoyu baştan başlatıyor. O yüzden girecekseniz videonun üstüne tıklamayın. Bir videoyu tamamen bitirdiğinizde aşağıda diğer videoya geç tuşu bulunuyor. Ona bastığınızda diğer videoya geçiyorsunuz. Ayrıca videoyu bitiremezseniz aşağıda durdur kısmı da var. Onun dışında zaten direktman kapatma tuşuna basıp kapatabilirsiniz. Tabi sitenin içinde sadece bu yirmi video yok. Aynı zamanda site LiveLeak gibi olup güncel videolar ve haberleri de barındırmakta. Tabii ki hepsi kanlı, iğrenç ve rahatsız edici olan içerikler bulunuyor. Siteye girince şöyle bir yazıyla karşılaşıyorsunuz. Gauntlet'i çalıştırmak, internetin derinliklerine dayanıp dayanamayacağınızı görmek için yapılan bir testtir. Bu site iş için güvenli değildir. Yetişkinlere yönelik içerik barındırmaktadır. Ülkenizde yasal yaşta olmanız gerekir. Kendinizi hazırlayın. Yolculuğa başlayın tuşuna bastığınız zaman sizi gerçekten rahatsız edici şeyler karşılayacak. Siteye girdiğinizde bu sekmeden Gauntlet'e tıklamanız gerekiyor. Ve yanda gördüğünüz cringe kısmı da bu sitenin cringe versiyonunu içeriyor. İçinde kırk bir seviyelik utanç verici videolar bulunuyor. Aslında site sizi hiçbir şey izlemeye zorlamıyor. Yani bunu siz yapabilecek misiniz diye kendinizi test ediyorsunuz. Videomun amacı da siteye girmek istemeyenler ama ne olduğunu merak edenleri bilgilendirmek. Ama videonun geri kalan kısmı gerçekten biraz rahatsız edici olacak. O yüzden kendinizi hazırlayın. İlk seviyemiz acemi videoları. Bu videolar biraz daha kaldırılabilir seviyede. Birinci video. İlk videoda iki kadın bilek güreşi yapıyor ve içlerinden birinin kolu çok kötü bir şekilde kırılıyor. Ayrıca kırılma sesi de videoda duyuluyor. Hani kadının kolu kırıldı, ambulans çağırmak gerekirken etrafında böyle dolaşıyorlar kadının ve iyi misin diye soruyorlar. İkinci video. Bu videonun ismi Jackass Pepper Cuts olarak geçmekte. Jackass M T V tarafından yayınlanan bir seriydi. Sonradan sanırım altı tane filmi çıktı.
Açıkçası bu filmler beni gülmekten öldürüyor. Ama filmdeki adamlar oldukça rahatsız edici şeyler yapıyor. Timsahlarla yüzmek, korunmasız araba yarışı yapmak, golf arabalarıyla birbirlerine ezmeye çalışmak ve bir sürü şeyden bahsediyorum. Yani gerçekten insanların denememesi gereken şeyler. O filmden alınmış bu sahnede başrol oyuncuları Johnny Knoxville ve Steve O var. Önce Johnny'nin el ve ayak parmaklarının arasını kağıtla kesiyorlar. Ki bunu izlemek gerçekten rahatsız ediciydi. Sonrasında Steve O'nun dudaklarının iki arasını kesiyorlar. Filmi izlemiş biri olarak gerçekten en rahatsız edici sahnelerden birisi buydu. Üçüncü video. Bu videonun ismi Rus ruleti bardakta bıçak denemesi. Videonun sahibi Brian Brushwood isimli bir adam. Ki kendi YouTube kanalında da bu video bulunmakta. Brian bir sihirbaz ve gösterisi için prova yapmakta. Amaç dört tane karton bardağın altına bir tane bıçak saklamak. Ve masayı döndürdükten sonra bıçak olmayanları bulmak zorunda. Brian videoda eliyle bir anda bardağı eziyor ve eline bıçak saplanıyor. Elinin felaket bir şekilde ezildiğini gösteriyorlar. Ama bu videonun sahte olduğu ortaya çıktı. Ki bunu Brian kendi YouTube kanalında yaptı. Aslında videoda saplanan eline bıçak yapıştırmış. Video o kadar bulanık ki bunu anlaması zor. Yine de izlerken hani bir ne oluyor falan olduk. Şimdi kolay seviyedeki videolara geçiyoruz. Dördüncü video. Kolay seviyenin ilk videosu aslında o kadar da kolay değil. Videonun adı Japanese Puke Lesbians. Bu yetişkin içeriğinden alınmış bir sahne. Kısaltılmış halinde gerçekten berbat şeyler oluyor. Adı üstünde kusmukla alakalı şeyler. Bu iki kadın kusmak için sarı bir sıvı tüketiyorlar. Bunun Hint yağı olduğu söyleniyor. Kadınlar bu şey içtikten sonra birbirlerinin üstüne kusuyorlar ama olağanüstü şekilde. Beşinci video. Bu videoda bir kadın güpe gündüz bıçaklanıyor. İddialara göre bunu yapan eski sevgilisiymiş. Ve maalesef gerçekten kadın defalarca bıçaklanıyor. Yani sanki video hiç bitmeyecekmiş gibi geldi. Görgü tanıkları dehşet oluyor ve yardım etmeye çalışıyorlar. Videonun sonunda kadının bilinci açık ve yürüyebiliyor. Ama kesinlikle iyi olmadığı ortada. Kadının kim olduğu bilinmiyor. Arattığınızda da hiçbir şey çıkmıyor maalesef. Bunun nedeni de dünyada tonlarca bu tarz video ve olayın yaşanması. Bu olaylar internete yazdığınızda da videolu bir şekilde karşınıza çıkıyor maalesef. Ayrıca şöyle bir not ekleyeyim. Videoyu çeken kişiler Türk. Olay Türkiye'de yaşanmıyor fakat videoyu çekenler Türk. Çünkü Türkçe konuşuyorlar. Altıncı video. Bu seviyede bir araba kazası yaşanmış. Araba yanmakta ve adam içinde mahsur kalmış. Sonra oradan birisi camı tekmeleyip kırıyor. Ve adam sürünerek dışarı çıkmaya çalışıyor. Adam arabadan çıkmayı başarıyor fakat arabayı hemen söndürmüyorlar. Ve adam arabanın yanında böyle yatıyor. Yani her an patlayabilir araba. Çok garip bir videoydu. Sonra adam ayağa kalkıp yürüyor fakat çok da iyi olduğu söylenemez. Ve olay Rusya'da yaşanıyor. Yedinci video. Bu kolay videoların sonu fakat kesinlikle kolay bir video değil. Hatta neden kolay kısmında olduğunu bile anlamadım. Ayrıca bu video sitede şu an yok çünkü kaldırıldı. Nedenini şimdi anlayacaksınız. Ayrıntıya girmem mümkün değil ama bu video bir bebeği içermekte. Ve bir tren kazası meydana geliyor. Bir çocuğun videoda olması nedeniyle video kaldırılmış. Ki kesinlikle kaldırılması iyi bir şey. Hiçbir şok videosunun varlığı güzel olamaz.
Ama en azından çocukları içerenler kesinlikle kaldırılmalı. Şu an orta seviyeye geçmiş bulunuyoruz ve sekizinci video. Bu videoda bir sihirbaz ya da kaçış sanatçısını görüyoruz. Houdini gibi düşünebilirsiniz. Sihirbaz bir küvette yatıyor ve her yerini ip ya da kelepçeyle bağlamış. Sonra boğulmaya başlıyor ve çok uzun süre boyunca çırpınıyor. En sonunda da kurtulamadan öldüğünü görüyoruz. Videonun gerçek olmadığını iddia eden insanlar var. Maske taktığı için sihirbazın cinsiyeti belli değil ama kadına benziyordu. Ayrıca gerçek bir sihirbaz etrafında asistanı ya da yardım eden biri olmadan neden böyle bir şey yapsın ki? Ve yedek bir planı kesinlikle olmalı. O yüzden bunun sahte olduğu düşünülüyor fakat ben pek emin değilim. Belki de sihirbaz bile değildi, bunu deneyen bir manyaktı. Ayrıca video iki bin dokuzda yetişkin sitelerinde dolaşmaya başladı. Bu da insanların böyle bir şeyi haz için izlediklerini gösteriyor ki çok korkunç. Video gerçekten beni rahatsız etti çünkü çırpınışları çok uzun sürdü. Ve öldükten sonra da kamera uzun bir süre kapanmadı. Yani bu yüzden video biraz bana gerçekmiş gibi geldi. Kimse o kadar süre boyunca nefesini tutamaz. dokuzuncu video. Bu hayvanları içeren bir madde fakat hayvan zulmüyle alakalı değil. Bir belgeselden alındığı ortada. Videoda bir kaplumbağa hamster ya da fareye benzeyen bir şeyi parçalıyor. Ve bir kaplumbağadan bunu yapmasını pek beklemezsiniz. Video gerçekten çok rahatsız ediciydi çünkü aşırı kanlıydı. Yani bildiğin kaplumbağa onu parçalayıp bağırsaklarını çıkarıyor. onuncu video. Bu videoda hayvan içeriği olmasına rağmen insanlar tarafından yapılmış bir şey değil. Videoda bir kedi yavrusunun başına korkunç bir şey gelmiş. Veteriner de bu kediye yardım etmeye çalışıyor. Ve kedinin maalesef gözüne kurtçuk girmiş. Doktor bunu çıkarmaya çalışıyor. Ama sanırım kediyi uyuşturmuşlar çünkü ses çıkarmıyor. Üzücü ve rahatsız edici bir videoydu fakat doğa acımasız biliyorsunuz ki. Ve gözünden çıkardıkları kurtçuk gerçekten çok büyüktü. Kedinin gözünün tamamını yemiş. on birinci video. Bu video orta seviyenin son videosu ve çok kötü. Bir adam tren raylarının orada yürümekte ve tren son hız bir şekilde adama doğru geliyor. Başka bir adam da şaşkınlık içinde adamı uyarmaya çalışıyor fakat olan oluyor. Video gerçekten orta seviyede olmamalıydı bence çünkü çok rahatsız ediciydi. Adamın ölüş şeklini şok içinde izledim. Yani topaç gibi döndü arkadaşlar. Çok kötüydü. Ölmek için korkunç bir yol. Şimdi zor seviyeye geldik. on ikinci video. Bu videonun ismi Sıcak Ütü. dokuz saniyelik bir video. Bir adam çıplak bir şekilde oturmakta. Ve partnerinin elinde sıcak bir ütü var. Sonrasında da o ütüyü adamın malum bölgesine bastırmakta. Öncelikle adamın buna rızası varmış gibi gözüküyor. Yine de çığlıkları çok sahteydi. Ve videonun sahte olduğuna kesinlikle inanıyorum. Kadının videonun başında ütünün sıcak olduğunu göstermek için buharına basmakta. Ama video an kesiliyor arkadaşlar. Yani ütünün soğumasını bekleyip videoyu tekrardan başlatmışlar bence. on üçüncü video. İşte gerçekliği sorgulanamayacak bir video. Videonun ismi adam korkunç bir şekilde köprüden atlıyor. Ki aslında bu kişi bir çocuk da diyebiliriz. Haziran iki bin dokuzda Beyrut'ta korkunç bir olay yaşandı.
Bu olay manara gezinti alanında oldu. Videoda bir adam dalış yapmaya çalışıyor. Sandık gibi bir şeyin üstüne çıkıyor. Atladıktan sonra kafasını kahverengi bir şeye vuruyor. Herkes deli gibi bağırmaya başlıyor ve atlayan kişinin kanı denize bulaşıyor. Ve gerçekten çok fazla kan var. Daha sonra video kesiliyor ve hastanede başlıyor. Doktor adamı ameliyat ederken de kameraya alıyorlar ve doktorun nereden başlayacağını bilmediğini söylediği bir an var. Çünkü gerçekten video dehşet verici. Adamın suratı ikiye ayrılmış. Nefes alışverişini görüyorsunuz ama yani kelimelerle anlatamayacağım kadar korkunç gözüküyor. Ve atlayan kişi iki gün sonra hayatını kaybediyor. Bir aralar bu video YouTube'da çok fazla dolaşıyordu fakat kaldırıldı. on dördüncü video. Videoda yaşlı bir kadın hastane ya da klinik gibi bir yerde görünüyor. Gözü korkunç bir şekilde şişmiş ve içinde bir sürü kurtçuk var. Biri ona yardım etmeye ve kurtçukları çıkarmaya çalışıyor. Bu kişi eldiven bile giymiyor. Bu yüzden gelişmemiş bir ülkede çekildiği düşünülüyor. Kadının suratı gerçekten çok kirli ve her yerinde kurtçuk var. Gerçekten çok üzücü bir videoydu. Ve kadın aynı zamanda garip sesler çıkartıyordu. on beşinci video. Zor kısmın son videosundayız. Ve evet, gerçekten anlatılması bile zor bir şey. Videoda bir adamın malum organı ikiye ayrılmış. Ve adam onu tek parça halinde tutmaya çalışıyor. Daha sonra eline matkap gibi bir şey alıyor. Ve ayrılmış yerin içine sokup matkabı çalıştırıyor. Videoyu izlemesi çok zordu. Şimdi inanılmaz seviyesine geçiyoruz. on altıncı video. Bu video maalesef hayvan zulmü içermekte ve Çin'de yaşanıyor. PETA tarafından yayınlanan bir video. Bu bile ne kadar korkunç olduğunu söylemeye yeterli. Kürkünü kullanmak için bir rakuna yapılanları izliyoruz. Ki kelimelerle anlatılamayacak kadar kötü bir video. İnsanlık dışı ve canice. Hayvanların derileri canlı canlı yüzülüyor. Bu videoyu izlemek gerçekten benim için çok zordu. Daha sonra görüntüler asla gözümün önünden gitmedi. Hayatımda izlediğim en kötü videolardan biri olabilir. Ve bu video internette bulunması en kolay videolardan birisi maalesef. Ve gerçekten dünya ne kadar umutsuz bir yer bir kez daha anlıyoruz. Yani neden bunu yaparsın ki? Hani yani illa bir şey yapacaksan bari hayvanı uyut. Yani onları öldürmeden bunu yapmaları gerçekten insanlık dışı. Yani bunu sadece pislik ve kalleş insanlar yapabilir. on yedinci video. Bu video gore ya da herhangi bir şey içermiyor. Fakat iğrenç olduğunu söyleyebilirim. Bir kadın partnerinin smegmasını yalıyor. Smegmanın ne demek olduğunu burada nasıl açıklarım bilmiyorum. Google'a yazarsanız daha iyi bir açıklama bulabilirsiniz. Ama malum organda toplanan kir ve yağlara verilen genel isim olduğunu söyleyebilirim. Yani çok uzun süre orayı yıkamazsanız maalesef böyle şeyler oluşuyor. Wikipedia'da bile bunun görselleri var. Bu videonun sahte olduğu söylenmekte. Çünkü kadın smegma gibi gözükmesi için ıslak tuvalet kağıtlarını yapıştırmış. Yine de izlemesi çok rahatsız edici bir videoydu. Çünkü gerçekten kadın çok iyi oyunculuk yapmış. Run the Gauntlet'te izlediğim en kötü videolardan biriydi gerçekten. on sekizinci video. Bu video One Man One Jar videosu. Artık bu videoyu bir kez daha anlatmak ya da duymak istemiyorum. Bunu son kez açıklayacağım. Bir adam malum organa kavanoz sokmakta. Ve kavanoz daha sonra içinde kırılıyor. Yani bilmiyorum ama video izledikten sonra şu aklımdan geçti. Yani kırılması için sanki adam uğraşmış. Oldukça rahatsız edici ve kanlı bir video. Ve bu Rus adam video çekerken karısı da diğer odada oturuyordu. Adamın sağlığı iyi ve karısının bundan haberi olmadığını söylüyor.
on dokuzuncu video. Şimdi işler gerçekten çığırından çıkıyor. Video Meksika'da geçmekte ve bir kartelin infaz videosu. Videodaki kişi rehine olarak alınmış. İnternette buna benzer birçok video dolaşmakta ama gerçekten çok korkunç. Video sanki hiç bitmeyecek gibiydi ve bilmiyorum, çok kanlıydı. Özellikle ses ve görüntü olarak yani işkence çekiyorsunuz sanki izlerken. yirminci video. Bu video serinin en kötü ve son videosu. Ve diğerlerine göre biraz daha uzun. Bazılarının da bildiği üç adam bir çekiç videosu. Video iki bin yedide Ukrayna'da çekildi. üç gencin engelli kırk sekiz yaşındaki bir adama yaptığı şeyleri içermekte. Adam yakın zamanda kanserle mücadele etmiş biriydi. Ki video çok ama çok üzücü olup aynı zamanda detaylı. Videoda bu üç genç katil adama çekiçle saldırmakta. Bundan önce yirmi kişiyi de öldürdükleri bilinmekte. Ve ikisi ömür boyu ve biri dokuz yıl boyunca hapis cezası almış. Olayların derinine indikçe korkunç şeyler ortaya çıkıyor. Bundan önceki kurbanları oldukça genç iki çocuktu. İçlerinden biri ormanda saklanıp kaçmayı başardı. Bu videoda katillerden ikisi adama tuzak kuruyor. Enkaz altında sıkışmış gibi yapıp adamı yardım için çağırıyorlar. Ve içlerinden birisi aniden adama çekiçle saldırıyor. Şimdiye kadar çekilmiş en kötü videolardan birisi olduğu kesin. Ve gerçekten kelimelerle anlatamayacağım kadar kötüydü. Evet, bu sitenin yirmi seviyelik bir challenge'ıydı. Bunun dışında kullanılamayan ve kaldırılan videolar da var. Hızlıca onlardan da bahsedeyim. Avustralyalı bir askerin ateş püskürtücü bir silahla yanması. Hayvanat bahçesinde ayı tarafından sürüklenip ısırılan bir adam. Bir köpeğin yarasından solucanları çıkarmaya çalışan bir adam. Güvenlik kamerasıyla kaydedilmiş bir saldırı anı. Burada bir polis silahını yeterince hızlı çıkaramadığı için korkunç şeyler oluyor. Dünya sauna oyunlarına ait videolar ve burada insanlar yüksek ısıya maruz kaldıkları için ölüyorlar. Hintli bir politikacının kamera karşısında felç geçirdiği bir video. Havuz kenarında darbe alan bir çocuğun bacağının kırılma anı. Madde bağımlısı birinin yanlışlıkla çatıdan atladığı ya da düştüğü bir video. Ki düşme sesini gerçekten duyuyorsunuz. Kiralık bir katilin elinde çiçek tutan kadını vurup kaçtığı bir video. Yürümeye yeni başlayan çocuğa tabanca verildiği bir video. Ve çocuk dolu tabanca ile yanlışlıkla bir adamı vuruyor. Bunların dışında başka bir sürü video bulunmakta ama bence bu kadar yeterli. Gerçekten uzun bir video oldu. Evet arkadaşlar, Run the Gauntlet sitemiz bu. Site hala yürürlükte fakat Türkiye'ye açık değil. Ben V P N'le girdim. Ve açıkçası gerçekten keşke girmeseydim. İçindeki hiçbir görüntüyü unutacağımı sanmıyorum. Ve kimseye de girmesini tavsiye etmiyorum. Bence bu tarz merakları yenmemek daha iyi. Bugünlük de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.